Çok sevgili YouTube. Kaldığımız yerden The Forest'a devam ediyoruz. En sıkışınız burada kalmıştık. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma like atmazsanız sevinirim. Evet abicim, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Allah iyi gidiyor.
Sanki bu öbür videoda, yani bir önceki bölümde sanki çektiğimiz yerden devam etmiyormuş gibi. Aynı gün çekmiyormuş gibi <laughs> sorular soralım şöyle. İnandırıcı olsun.
Biz buradan karşıya geçmemiz lazım. Ya Allah ya Bismillah diyerekten geçiyorum.
Oğlum sanki biz ama daha demin buradan gelmedik lan. Burası bir yere mi gidiyor lan yoksa?
Yok. Evet. Şey gidiyor, o büyük yere gidiyor.
Bakayım. Ha.
Çukura gidiyor galiba. Tamam, hatırlamıyorum ama.
Ha hatırladım. Burada yaratıkla kapışmıştık hatta.
Hatta taşımı geri ver.
Aynen, taş kapı açık. Ardına kadar açık.
Ben burada tırmanma kazmasını almak istiyorum ben. O ses ne öyle?
Kapı var ya işte, kapının sesi. Ha, gel kapıdan bir geçelim. Ben üşüyorum ya. Fena üşüyorum hatta, suya girdim ya.
Ben de üşüyorum ya.
Gel gel. Isıtayım. Sen bir şey, ben helikopterin olduğu yerde bence bir gizli bir mağara var. Map'ten bakayım. Oraya gidip.
Ya burada bir yere gizli mağara var bak. Ben sana diyorum. Adım kadar eminim.
Evet. Çünkü buraya kadar hiçbir şey uğruna getirmiş olamaz.
Çünkü
Çünkü biz burada hiçbir şey bulamadık. Bir yaratıkla kapıştık sadece, o kadar. Haydi biz.
evet, buraları hatırladın mı?
Evet, aşağı inip bir şeyler arıyorduk ama aşağıda hiçbir şey yoktu.
Ha bak.
Aa, kol bacak.
Ha, bacak yok.
Lan kol ayağı var zaten ya. Bana kol ver, kol. Tek kol eksik.
Kolu da herhalde şeyde buluyoruz. Diğer bölümde mi?
Olabilir final mağarasında. Tabi o mağarayı da bulmak lazım. Ben mağaranın yerini bilmiyorum. Oğlum bu oyunu izlediğimde zaman ben çok küçüktüm ya. Ondan sonra güncelleme falan geldi oyuna. Değiştirdiler bazı şeyleri. Hatırlamıyorum ben dolayısıyla. Her şeyi.
Bir dakika. Buraya bir bas. Bence biz burada kapatıyoruz feneri.
Burada boşuna gaz bitiyor.
Evet, map'i bir açayım. Map ne diyor? Burası şey ya. Burası.
Ne oldu lan? Sen mi geldin lan?
Aa, sen ölmedin mi lan? Sen ben hayattan bırakmışız. Yaşarana dua et köpek.
Bir şey var ama bir elbise var ama oğlum. Baksana.
Bizim üstümüzdeki daha iyi ya.
Bir baksana neymiş. Almışız galiba.
Aynısı aynısı. Neyse, üstümdeki temiz oldu işte. Jilet.
Evet bak burada bir yerde bir şey vardır illa.
Bence de ya. Buraya boşu boşuna böyle.
Boş yere şey koymamışlardır.
Gündüz gözü.
Ben de şu sudan şüpheleniyorum abi.
Ama suyun altında. Ama su çok derin değil ki ya.
Burada bir şey yok.
Su çok derin değil.
Aha
Lan dinamitlik yer mi var?
galiba.
Aha mağara var, gel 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 gel. Ulan harbiden mağara varmış lan. Bulduk bulduk. Ve
Bulduk da inşallah çıkabiliriz.
ah, aşağı doğru devam et. Aydınlık var.
Diye takip ediyorum. Ben bir yere gidemiyorum. Ha gördüm sonunda.
Kanka nefesim bitiyor.
Allah Allah yukarıda. Ölüyorum. Ah siktir.
Öldük.
Öldük. Evet öldük.
Ya buraya dalış takımı gerekiyor ya. Biz niye indik?
Eşyalarımız da gitti.
Kanka keşke bir... Ya biz niye hemen iniyoruz? Üste bir save noktası açalım ya.
Aa bir dakika. Önceki save'lerden yok muydu?
Kanka o öyle olmuyor. Çıkıp girmemiz gerekiyor. Biz save almadık ki oğlum.
Almıştık. Önceki save'lerden.
Al. Hayır almadık. Orada almadık.
Şeyden almıştık hatta. Dur. Bak sana diyorum.
Ha, mağaradan devam edebiliriz lan.
Dağlık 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 alanlardan almıştık.
Hayır hayır. Hayır hayır. Mağaranın içinden almıştık zaten. Çok bir şey bulmadık ki ondan sonra. Çok bir şey yapmadık. Mağaranın içinde başlarız. Oraya yine gideriz. Tamam öyle yapalım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum 2 dakika. O save'den bir başlayalım.
Kağıt da çekmemiz lazım.
Evet, video devam ediyor arkadaşlar. Save başlattık yeniden ama çok kötü bir save'de kalmışız. <coughs> Yiyecek miyecek hiçbir şey yok. Karnımız aç, yürüyemiyoruz. Ya sıkıntı orada.
Ben de daha ben de daha
Zaten bundan sonra çok bir şey yapmamıştık. Çıktık. Etrafı gezdik yine. Biraz daha map'i açmıştık. Map'in üstlerinde zaten çok bir şey olmadığını anlayınca bir daha açmamıza gerek kalmayacak.
ben ta şeyde kalmışım.
Evet, Abdülsamet mağaranın içinde şu anda.
Mağaranın değil.
Ya aşağılarda aynen, kapının orada. Aa, timsah var.
Avla avla. Yemek lazım bana. İyi ilaç falan da buldum. Dur bak. Yaş.
Oğlum kaçma lan. Aa, çıktı.
Teşekkür.
Ha, sen dışarıda kalmışsın.
Ben dışarıda kaldım kanka. Ben ta bizim evin orada doğdum kanka.
Aa, öldü. Bir kıyafetlerini alalım. Kıyafetlerini diyorum, yemeklerini.
Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aynen, bir an önce oraya şeye dönelim.
Lan burada timsah varmış. Bence bir şey yapman lazım.
Ne?
Yemek yap.
Yapacağım işte, şeye gitmemiz lazım, mağaraya. Mağaraya bir gidelim de şey olmasın yani, güvende olalım, anladın?
Mağarada bir save alak. Hatta şuradaki mağaraya mı gitsek?
Ha, gel gel. Şurada o bulduğumuz yeri bence bir deneyelim. Yukarıda save alalım. İnip inip.
Ya kanka
Gel gel. Gel oğlum gel, öleceğiz açlıktan ya. Ben girdim mağaraya.
ben bir dinleneyim, hemen geliyorum kanka.
Ben mağaraya girdim, ben karnımı doyuruyorum. Gelirsin bir ara.
Geliyorum.
Evet.
Ama bak ben sana dedim değil mi? Bak orada aşağıda.
Ya kanka ama vardır demiştik zaten ya. Oraya boşu boşuna koymuş olamazlar oğlum. Çok saçma olurdu.
Ben burada bir şey varayım kanka.
Sen bir al.
Hatta bir uyuyalım yatalım. Yarın yemek yiyelim.
Olur. Ben bir yemeği koyayım da.
Beklemiyorum.
Ben de bir save alayım. Evet. Z.
Mike,
Tamam, Allah'tan save aldık.
ben Mike
Yemek ye. Gel. Ha, suyum da yok. Neyse.
var mı?
Ha? Soda moda hiçbir şey yok kanka bende. Benim sesim de gidip geliyor.
Sesim gidip gelir kanka, hep böyledir.
Ha, düzeldi. Ya inelim hemen.
Buradan bir yerden vardı ya bir yer.
Aha.
Lan bir de ya oğlum.
<laughs> Ha, soda buldum. Bu sodamı bir götüreyim.
Şeyi buldum kanka, gel.
Hadi inelim.
Aşağıyı buldum. 40 yıllık şey gibi ya. Dağcı gibi ya.
<laughs> Harbiden ama çözmüşüz abi bu işi.
Kanka bu arada bak sana diyorum, maşallah diyelim de
Maşallah maşallah.
klavye çok rahat.
Ya abi zaten sen öbüründen zaten çileyi çektin zaten ya.
Yani harbiden daha parası güzel ama onun da ömrü doldu artık yani.
Aynen.
O da var. En son onu biz 2020 yılında falan almıştık. 2021.
2020.
2021 pardon. Yani 4 sene mi ne olmuş?
O da iyiymiş kral. <laughs>
Tam bir yere gidiyor ama nereye gittiğini hatırlayamadım şu an.
Aşağı iniyorduk ya zaten buradan.
Evet evet, benim düştüğüm yer. Ha.
Oğlum bir aşağıdan değil miydi? Biz yanlış yapıyorsun şu anda. Burası tepeye çıkıyor. Biz aşağı ineceğiz.
Dinamit koyuluyor mu oraya?
Yok, ben denedim de bayılmıyormuş.
Gel gel. Bir aşağıda.
Ben onun için gittim zaten ya. Ben onun için gittim ya.
<laughs> Kesinlikle kesinlikle yanlış olduğunu bildiğim için değil.
Tabii Allah Allah. Ben inmiyor muydum?
Yukarı çık ya, yukarı. Aşağı düşersin bak.
Düştüm bile.
Çık oradan şeyden.
Bak burada aşağı inebiliyoruz aslında ya.
Aşağıda bir şey yok ki. Onu da geçtim zaten aşağıya şu an. İpten ineceğiz zaten. İpten ineceğim. Buraya gel. Buradaki ipten iniyoruz aşağı işte.
Ya ayağım takıldı oğlum. Ben aşağı inmedim aslında. <laughs>
<laughs>
Yani ben neredeyim oğlum ya? Ben görüyorum Allah aşkına. 40 yıllık dağcız mübarek ya.
40 yıllık daha az önce yaşandı işte. <laughs>
Yo oğlum kaya kaygan da o yüzden takıldı ya.
Evet, evet. Ayağım ıslandı. Kayada ayağım kaydığı için düştüm ben de.
O yüzden düştüm yoksa düşmem mi oğlum?
Evet tabii.
He yani. Benim düşeceğimi mi zannettin sen?
Ben anca kalkarım diyorsun ha.
Aha bir dakika lan. Şu abi. Daha iyi. Buraya daha iyi.
Ben gidiyorum aga kapıya.
Fener'in %99.
Sen gelirsin. Sen yolu biliyorsun zaten.
Yo.
Yolu artık ezberledin.
Emirhan neredesin?
Ben burada yokum. Aslında bak burada su var. Suya atlayabilirsin direkt. <laughs>
Ya var da. Elimde fener var ya.
Anladım.
Ben bir kılıcımı alayım ya.
Al al çek. Hiç önemi yok.
Temizledik ama belki görmediğimiz şey de var.
Tabii tabii.
Kanka bence denemeyelim ya. Ya da sen dene.
Bence deneyelim. Bence deneyelim. Bak oraya save alacağız.
Bekliyorum baba.
Sen dene kanka, ben buradayım.
Gel lan gel. Save alacağız orada.
Ya oğlum save alacağız almasına da belki şeyde kalacak. Neyse buluruz yani.
Şunun altında sanki bir şey var gibi bak. Bir yere gidiliyor gibi de neyse. Sonra araştıracağım.
Ya tüpü bulamadık.
Ya şeyi bulabilsek dalış takımın her şey daha kolay olacak.
Kaldık ya. Lan yavaş biraz
Oğlum biz buraya gelmeyecektik galiba ya. Yanlış mı geldik? Aynen.
galiba.
Aynen yanlış. Yanlış yere gittik.
Aynen aynen, bunun yanındaki mağaraya gireceğiz biz.
Gireriz kanka. Direkt anasını satayım. Onun küçücük şey için <laughs> ipten mi kalkılacağım? Şurası değil mi?
Hı?
Soda iç. Soda diyorum. Çikolata yiyin.
Oğlum 93 tane çubuk toplayabiliyormuş galiba.
93 tane abart. 20 tane.
Video ne kadar oldu?
Ne?
Video.
Bir de daha yeni başlattık ya.
Ne kadar oldu?
10 dakika falan olmuştur. Bakayım. O 20, 17 dakika.
Şeye varalım bence.
Bak gel gel. Bana bak, burada bir tanesi atladık mı lan acaba? Ses mes geliyor.
Allah olabilir mi? Olabilir.
Bir tane psikopat atladık mı acaba?
Allah'tan save dosyaları var. Save dosyası olmasa işimiz daha da zordu.
Ev olmasaydı şey olacaktı yani.
Aynen.
Yeniden başlayacaktı abi.
Zaten çok bir şey toplamamıştık bir öncekinde. Çok da bir şey kaybetmedik yani.
Bir şurada şey toplamıştı.
Aynen.
Oyuncak parçası. Es geçiyorum onu.
Ya zaten yine ayak veriyor. Benim ayağa ihtiyacım yok.
Oğlum oyun acaba ayak fetişi mi var acaba?
Tövbe tövbe. Oyuna sen ne diyorsun?
Ama kanka ben bunun ikincisini izledim var ya çok güzel abi.
Bir sürü grafikleri falan da iyi.
Kanka bir de böyle silah falan da var böyle.
Hı? Sen yanımda mısın lan? Ben de seni arıyorum. Ses versene lan.
Emirhan acaba bak burada bir yere yeşil gibi bir yere bulmuştuk ya.
Şurada bir tane yaratık vardı. Geldi.
Bu bence takılsın kanka bunu boş ver.
Soyunuzu kurutacağım oğlum sizin.
Tam bir yere çıkıyor.
Neredesin lan? Heh. O şelale lan. Yukarıdan su geliyor.
Hani biz burada bir yerde yeşil bir yer bulmuştuk yani şurada.
Hı.
Acaba oradan şey mi bulacağız? Ne bileyim.
Ya kanka bence hiç böyle bir şey değil. Ya buradan çünkü zaten
Oradan acaba tüp mü bulacağız?
hiç bilmiyorum.
Bence biz oradan tüp bulacağız kanka.
Ay, hiç zannetmiyorum. Ya bence dalış takımını önceden girdiğimiz bir mağarada vardı da biz es geçtik.
Bence de.
Ya bulacağız ya elbet. Neyse ben buraya save şeyini açıyorum aga. Save'imi alıyorum. İniyorum aşağı. Tabi sen olmadan save alamıyorum çünkü çubuğum az. Sayın Abdülsamet. Çubuk alır mısın? Çubuk getirir misiniz?
Getiriyorum.
<laughs> Yavaş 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 acelemiz yok.
Evet, save'i hemen patlatayım. Eski kullanmadığımız bir save'in üstüne.
İyi. Ben de alıyorum o zaman.
Evet, aldım. Hadi bakalım dal.
Evet bak burada bir şey var ama gidebilirsin.
Bismillah.
Buran nerede var acaba?
Aşağı ineceğim.
Aa evet bak burada bir yer var.
Orada göz gözü görmüyor anasını satayım. Nereden nereye gideceğim? Abi Apo bul.
Allah az bir şey benimkisi gözüküyor da. Aha
Ben öldüm.
ben öleceğim herhalde.
Bak buradan buradan. Buradan buradan.
Kanka buradan bir yere bir şey çıkıyor.
Evet evet. Hemen bir save'i tekrardan başlatalım.
Ben öldüm.
Aa ben ölmedim. Aa evet öldüm tamam. Boğula boğula öldük. Aa bak oradan bir yerden.
Lan
Oradan bir yerden.
Evren ben save almadım mı?
Ana menüye git. Abi öyle başlamıyor artık. Çözmen lazım ya ana menüden.
Doğru. Unuttum.
Adam öyle bir korkuyor ki artık.
Ne oluyor oğlum? Geri gidiyor.
Hemen oradan nefesimiz bitmeden geçmemiz gerekiyor.
İşte geçemiyoruz. Geçemiyoruz. Ama bak oranın yakınında bir şey var. Bence kanka bence biz hani o çukur var ya. Büyük çukur.
Hı hı.
Bence oranın yakınında mağara vardı ya. Biz oraya girecektik.
Aga girdik zaten.
Orada bulacaklar.
Oralarda bir şey yok ki ya. Girdik zaten. Bir şey yok oralarda ya.
Kanka girdik de belki es geçtiğimiz bir şey vardır. Belli olmaz kanka.
Oğlum maplere de baktım ben onların ya. Her yere gezmişiz.
Bence gene de bakalım.
Abi bilmiyorum, ben internetten bakacağım ya. Şuradan sonra. Giriyorum.
Ben bir kere bak bir kere daha deneyelim ondan sonra denemeyelim. Şu internetten bakalım.
Hemen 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 dal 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 dal. Yok yok aga şuraya kadar gelince nefes hemen bitiyor. Baksana yarıdan az, yarıdan az yani.
Aa bak ölüyorum bile abi.
Aha, ışık gördüm.
Ya,
Bir yerde ışık gördüm ama yetişemedim.
ya öldüm ya.
Yetişemedim. Işık gördüm abi.
Kanka bence burada bitirelim abi videoyu.
Aynen. Biz bir şeye bakalım, sonra şey yaparız bir dahaki bölümde arkadaşlar. Dalış ekipmanını buluruz. Ondan sonra devam ederiz aga. Aynen de.
Aynen.
Evet, çok sevgili YouTube, bir dahaki videoda görüşerek kendinize iyi bakın. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kalıp like etmezseniz çok sevinirim. Apocuğum ne diyorduk?
Bitti mi?
Apocuğum ne diyorduk?
He. Sağlıcakla kalınız efendim.
Evet, görüşmek üzere, bay bay.